Şimdi örüntülerimize başlayacağız. Normalde kitaplarda böyle görürsünüz. Mesela örneğin El Ele üç kitabında sayfa kırk üçte bir örüntü var. Özellikle küçük yaş grupları için bu biraz sıkıntı oluşturabiliyor. Çünkü dikkatleri dağılıyor. Eğer kitaptan çalışacaksınız, şöyle boş beyaz bir kağıtla kapatıp tek tek parça parça yapmanız gerekiyor. Şu şekilde. Önce şunu yapacak. Sonra kaydıracağız kağıdı, kaydıracağız. Çünkü bu sayfayı böyle komple açtığınız zaman dikkatin daha da çok dağılabilecek. Ama bu dört yaş grubunun için söylüyorum. Bu yüzden ben genelde e, eğer kağıttan çalışacaksam böyle ayırmanızı tavsiye ederim. Birinci örüntümüze başlıyoruz şimdi. Kar, güneş, kar, güneş, kar, güneş, kar. Sıradaki hangisi diyor. Sence güneşi mi koymam gerekiyor yoksa karı mı? Bir daha söyleyeyim. Kar, güneş, kar, güneş, kar, gü. Evet, doğru bildin. Güneşi koyacağım. Ve böylelikle sıralamam devam ediyor. Kar, güneş, kar, güneş, kar, güneş. Aferin sana. Evet, yeni bir örüntüdeyiz. Top, balon, top, balon, top, balon. Sıradaki hangisi olacak? Bir daha söylüyorum. Top, balon, top, balon, top, balon. Top. Evet. Sıradaki top olacak. Bakalım doğru mu? Top, balon, top, balon, top, balon, top. Aferin sana. Bunu da bildin. Geldik yeni bir örüntüye. Araba, motor. Araba, motor. Araba, mo. Evet. Hangisini getireceğim? Motor. Deneyelim. Araba, motor. Araba, motor. Araba, motor. Bravo. Balık, kuş. Balık, kuş. Balık. Ne? Balık mı? Deneyelim bakalım. Acaba olacak mı? Balık, kuş. Balık, kuş. Balık, balık. Hiç olmadı. Bu balığı aldık. Şimdi bir de kuş deneyelim. Balık, kuş. Balık, kuş. Balık, kuş. Hah, şimdi oldu. Harikasın. Şapka, eldiven. Şapka, eldiven. Şapka, eldiven. Sıradaki hangisi? Efendim?
Deneyelim bakalım doğru mu bildin? Şapka, eldiven, şapka, eldiven, şapka, eldiven, şapka. Bravo, bu da doğru. Ve son örüntümüz. Elma, kiraz, elma, kiraz, elma, kiraz, elma, Evet, kiraz. Bakalım olacak mı? Elma, kiraz, elma, kiraz, elma, kiraz, elma, kiraz. Bravo sana. Aferin civciv. Örüntüleri başardın.